Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Bunun videosunu daha önce çekmiştim. Şimdi burada birinci ve ikinci bölümünü göstermeye aynı videoda geçilişini göstereceğim şimdi. Hadi hemen başlayalım çok söylenmeden. Önceki videoyu biraz küçük olduğum için biraz bitirmem uzun sürdü. Şimdi ama izleyin, alıştım artık, bitireceğim hemen. Şu kutuya ihtiyacımız yok bizim. Şu içinde dolu olduğu için şunu şöyle atalım. Aa, kırıldı. Şimdi Allah, bir yerde bu ekran titredi. Şimdi şu kutuyu şuraya koyacağız da çok hızlı oluyor, bir dakika. Hemen şöyle. Tamam, şuraya çıktık. Yana atlayacağız arkadaşlar buradan. Şimdi buradan şu iki camdan rastgele birisini kırın arkadaşlar, fark etmiyor. Sonra buradan atlayacağız. Gördüğünüz gibi şuraya. Merak etmeyin, burada sizi yakalayamaz. İstediğinizi yapın. Dur, şu kutu lazım değildi. Şunu at. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu alıyorsunuz. Atın istediğiniz yere, fark etmiyor. Şimdi bu aradan geçeceğiz arkadaşlar. Bize lazım olan bir şey var. Şu anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı kapıyı açın, daha rahat olsun. Buradan çıkarken biraz zor oluyor çıkması. Tamam mı? Şimdi nerede? Ha. Bu arabanın anahtarını alıyorsunuz arkadaşlar. Bak şurada oluyor. Tamam mı? Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle hemen çıkalım. Gördüğünüz gibi arabanın arkasındaki tavanı açıyoruz. Hemen açtık. Şimdi bunu bırakalım. Şimdi şu mıknatısı alacağız arkadaşlar. Hemen gidelim arkaya. Evin arkasına gidiyorsunuz sonra arkadaşlar. Gördüğünüz şurada küçük bir delik var. 3 tane kutu lazım olacak size burada. Şimdi bunu koyuyorsunuz. Tamam mı? Üstüne bir tane daha koyuyorsunuz. Sonra bir tane daha koyuyorsunuz. 3 tane oldu, tamam. Bu değil. Ne oluyor lan? Geliyor mu? Şu maymuncuk bize lazım bu. Ve şu an bize lazım değil. İkinci bölümde lazım olacak yüksek ihtimal. Şimdi maymuncuğu alıyoruz. Ondan sonra ne yapıyorduk? Burayı açıyorduk. Tamam. Bana atsana. Heh. Şimdi buradan şunu alıyorsunuz anahtarı arkadaşlar.
Sonra buradan hemen çıkıyoruz. Yakalanmadan çıkamadım, dur. Heh. Şimdi bu mıknatıs da artık işinize yaramayacağı için şöyle fırlatabilirsiniz. Şimdi burayı açıyoruz, gördüğünüz gibi vidalı. Açtık. Buradan hemen çıkıyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi köprü var zaten. Şuraya atlıyorsunuz, hemen şöyle aşağı atlıyorsunuz. Bu sandalyeyi alın arkadaşlar. Şurayı kırın. Tamam. Şu anahtarı alın. Ya bu arkadan da çıkabilirsiniz. Size kalmış. İstediğiniz yerden çıkın. Ben önden çıkacağım hemen. Yandan çıkmaya uğraşmak istemiyorum. Şimdi bu geliyor. Benim kaçmam için şunu şuradan şöyle yapmam lazım. Siz bayatmasanız da olur. Eve nasıl girebiliyorsanız şu anahtarı açıp giriyorsunuz. Şimdi ikinci bölüm daha da kolay arkadaşlar. Zor bir şey yok. Bunda sadece biraz zaman alabilir öyle. Ama zor bir şey yok dediğim gibi. Aha. Bakın burası açık değil. Buradan çıkıyorsunuz. Şimdi bunun yan tarafına gidiyorsunuz. Şurayı açıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geçmek için sadece ihtiyacınıza gereken bir sandalye lazım arkadaşlar. Bir sandalyeyle geçebiliyorsunuz bu bölümü. 2-3 bölüm yapmaya çalışacağım hemen hızlıca. Üçüncü bölümü de gösteririm hatta size isterseniz. Şimdi burayı açıyoruz arkadaşlar. Hemen şu sandalye işimize yarayacak hemen. Şuraya geçiyorsunuz, direkt kırılıyor zaten. Şu elektrik şeyini gördüğünüzde bir dakika. Tamam, azıcık ışığını açtım tabletin. Şimdi buraya koyuyorsunuz bu sandalyeyi. Düşmemesi lazım tabii ki de. Düştü, bir dakika tekrar. Şimdi şu elektrik şeyinin üstüne atlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi atlamaya çalışıyorum şu an. Tamam, atladık. Tam buradan buraya atlıyoruz. Şu düğmeyi gördüğünüz gibi basıyoruz. Hemen buradan basınca şuradan geri çıkabiliyoruz arkadaşlar. Hemencik. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şurayı açıyoruz. Hemencik buraya giriyoruz. Şimdi burada Hello Neighbor bizi kovalayacak. Gördüğünüz gibi. Ama burada yakalayacak sizi mecburen arkadaşlar. Burada başka bir çareniz olmayacak çünkü. Bakın gördüğünüz gibi bura kilitli olacak ama merak etmeyin, geçebileceksiniz. Asıl zaten ölmeniz lazım buraya geçmek için. Şimdi öldünüz. Bölüm 2 oldu arkadaşlar. Bura çok çok kolay. Gördüğünüz gibi bu kapı kilitli ama şimdi açılacak bir dakika. Ha, şimdi açıldı. Dur bir dakika, açılmadı. Az daha bekleyeceğiz. Tamam, açıldı, kilit sesi geldi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Direkt gördüğünüz bu kırmızı kapağı alıyoruz. Kırmızı demişim. Şurada tünelin şeyini. Sonra buradan hemencecik gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Sonra buradan sadece çıkmanız yetiyor. Gördüğünüz gibi. Üçüncü bölüme geldik. Burası biraz uğraştırıyor ama çekeyim gene de.
Bu video tutmazsa şimdi buraya 3 tane şey etkinleştiriyorduk hemen. Göstereyim. Şimdi burada bir vana var. Bu vana etkinleştirdiğini şimdi. Bir de içeride var. Görmesin beni. Görürse sıkıntı. Şimdi şurada da bir vana var ama onun için şuraya bir şuradan beni görmemesi lazım. Şurayı açıyoruz bakın. Şuradaki vanayı da döndürdük mü? Tamamdır. Şimdi şuradakini döndürmek için anahtar lazım. Anahtar neredeydi hatırlamaya çalışıyorum. Anahtar neredeydi ya buranın? Heh, dolabın içindeydi. Şimdi hatırladım. Mutfağa girmem lazım benim ama Hello Neighbor'ın peşimden gitmesi lazım.
Sen varsın baba.
Bu burada gördüğünüz gibi. Onu dışarı götürmemiz lazım. Gel buraya. Tamam. Bunun olmaması lazım arkadaşlar. İçeride bu olursa yakalar bizi. Ha geliyor. Tamam. Hemen hızlıca gidelim. Bir de çabucak çıkmam lazım evden. Yoksa yakalar beni gene. Hemen şu üstü açıyorsunuz. Üstü olmuş olacak. Hemen alın. Hemen çok hızlı bir şekilde çıkmanız lazım. Şunun arkamda çünkü. Beni kovalıyor ama sonradan görmeyecek beni. Şimdi buraya açıp çıkıyorsunuz hemen. Gördüğünüz gibi. Şimdi gitmiş mi orada? Bakayım bir. Tamam gitmiş herhalde. Şuradan şöyle düşmeden. Şunu da açtığınız zaman oradan vana düşecek. O vanayı alacaksınız şimdi. Bana kutu lazım ama kutusuz çıkabiliyor mu? Bekle ona bakacağım arkadaşlar. Kutusuz çıkamıyoruz herhalde. Az daha zorlasam çıkacağım da. Dur bir dakika. Şuradan çıkmayı deneyeyim. Şu arada. Allah çıkamam. Mecbur kutu lazım arkadaşlar. Kutuyu bulmam lazım şimdi. Bir tane kutu yetmez ama bu bize galiba. Allah korktum. Şunu da alayım diyeceğim, alamadım. Bir dakika. Aldım tamam. Şimdi bunun benim peşimi bırakması lazım yoksa ölürüm.
Hemencik. Şu ben kovalamayı bir bıraksın. Gitti mi? Gitmiştir inşallah. Gördüğünüz gibi şu iki kutuyu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şuradan. Allah. Çok sıçradı. Şuraya hemen şöyle. Tamam. Dikkatli olun arkadaşlar. Düşmeden geçmeye çalışın. Tamam, buraya geldik şimdi. Şu vanayı çevireceğiz. Nerede lan bu? Neyse. Vanayı çevirdiğinizde tamam, böyle su akacak. Aksın, bu işimize yarayacak hemen. Nerede oğlum bu? Orada. Gelemiyor herhalde ama. Şimdi bunu buradan alacağız. Aldığım gibi kaçmam lazım. Hemen. Sonra bu kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Bıraktı peşimi. Merdivenden çıkıyorsunuz gördüğünüz gibi. En üstten çıkacaksınız arkadaşlar buradan. Buradan geliyor mu? Yok. Bu vanayı açtığınızda buradaki köpek balığı gitmiş olacak arkadaşlar. Duracak öyle. Şimdi burayı açtığınızda arkadaşlar. Sağ, bir dakika, tamam. Şimdi burayı açtınız arkadaşlar. Şurayı açalım bir dakika. İşimiz kolay olacak çünkü. Kolaylaşsın diye alabilir miyim artık? Hı. Şunu attım. Şimdi buradan ne yapacaktık? Şunu alalım. İlk önce bir. Şu lazım bize. Ses çıkartması iyi olacak ama. Şimdi buradan merdivenden atlıyoruz arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Gördüğünüz gibi bunu atıyoruz. Bunun kilidi neredeydi? Hatırlamıyorum ben. Bir dakika, onun kilidi bulmam lazım. Yoksa burayı açamam hemen. Bunun kilidi neredeydi? Dur bakayım bir. Bir şey eksik yaptım. Unuttum ama. Eğer unutursam devamını diğer videoda yaparım arkadaşlar. Size gösteririm yani. Dur ya, şuradan bakacaktım. Bir dakika, hemen bir şeye bakmam lazım. Ha, bu vanayı da çalıştıracaktık. Bir de hazır gelmişken bunu da yapayım. Döndür. Tamamdır, şimdi alır. Keserim yüksek ihtimalle. Çok uzun olur o kadar. Şuraya da bir bakayım. Arkadaşlar galiba aklıma bir şey geliyor, onu yapacağım herhalde. Bir dakika. Deneyeceğim hemen. Galiba buradan vanayı açmamız lazımdı. Tamam, yavaş yavaş doluyor bu. Niye dolmadı? Bir dakika.
Tamam, bu kendi kendine oluyor. Şimdi şu borulara basarak arkadaşlar çıkmaya çalışacağız. Şöyle orayı unutmayayım. Tamam. Bu burada yüzecek şimdi. Küreyi unutmuşum. Evet. Şu küreyi unuttum. Bu aşağıda kazdığım yerde anahtar olacak ama ben cidden salağım. Nasıl unuttum bunu bilmiyorum. Şu küreyi alıyoruz arkadaşlar, işte oradaki. Bu küreyi aldıktan sonra buradan atlayalım bir. Şurada arkadaşlar şurayı kazmamız lazım. Şimdi buraya atacağım. Şunu da atayım şuraya. Anahtarı burada gördüğünüz gibi. Orada. Kaç. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çıkmam lazım yoksa beni yakalayacak. Buraya kadar gelebiliyor bu arada. Gelemiyor diye rahat rahat gezmeyin burada. Şimdi şu aşağı atlamam lazım. Tamamdır. Şimdi bu anahtarı buraya yapıyoruz arkadaşlar. Hemen atalım. Şimdi şu iki kapıyı açıyoruz arkadaşlar. Şu iki kapıyı açtık, tamam. Şimdi o kapıyı açtıktan sonra burayı açabiliyoruz. Ha, buradan şunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra buranın, evet, donmuştu buralar. Sizde böyle olmayabilir. Buz olabilir yerler. Bende bug olduğu için gözükmüyor yüksek. Şunu bir alsam alamıyorum. Alsam. Ha, bunu alamıyorduk gerçi, değil mi? Doğru. Tamam, onu almayacağız arkadaşlar. Oğlum uçtu mu? Neyse. Şuraya giriyoruz arkadaşlar. Aha, şimdi bu anahtarı aldık arkadaşlar. Bu anahtarı aldık. Şimdi bu anahtarı nereye açıyordu? Güzel soru. Ben de bilmiyorum şimdi. Unuttum yani, bilmiyorum değil. Aşağının olması lazım galiba. Dur bakayım bir. Neredeydi bu anahtarın yeri? Ha tamam. Çıkış yolu bu. Evet evet. Doğru, tamam. Ben burayı farklı bölüm sandım. Bu anahtar yetecek arkadaşlar çıkmanız için. Şuradan hemen gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkış anahtarı bu. Burada gördüğünüz gibi açtık ve kaçtık. Bu kadardı arkadaşlar. Böyle kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölüm 3 arkadaşlar. Bunu da geçilmesini merak ediyorsanız atarım. Neyse, video bu kadardı.
Kanala abone olup görüş. Kanal lan <laughs> neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Merak ettiğiniz şeylere yayınlarım ben. Oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Kanala cidden yani neyse lan, tekrarlıyorum ben. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.